Para alabilir miyim?
Tabii ki de.
Para alabilir miyim?
Olmaz dostum.
Hey, neden? O Polonya'ya verdin ama o parayı. Ben de para istiyorum. Para.
Bak dostum, zaten bana borcun var. Beni sinir etme. Bu ülkeyi kontrol etmek kolay mı sanıyorsun sen?
Tamam.
Güzel. İskandinav olabilir miyim? Hayır. İskandinav olabilir miyim? Hayır. İskandinav olabilir miyim? Hayır. Lütfen. Hayır. İskandinav olabilir miyim? Hayır, kes sesini aptal. Artık öyle naziklikler bitti. Seni gidi aptal. Bir daha konuşmayı kes. Kes. Oh, sadece istemiştim. Bu kırıcı.
Hey, konuşmalıyız dostum.
Ah, ah, vurma. Ah, ah, ah. Oh, Tanrı'ya şükür sadece bir rüyaymış. İskandinav olabilir miyim? Hey adamım, bu kızartmalar çok lezzetliymiş.
Tabii ki onlar Fransız kızartmaları dostum.
Ne? Ne? Adamım, ben eminim. Bunlar Belçika'da üretilmiş.
Hayır, bunlar Fransız kızartmaları. Sizin patateslerinize bin basarlar.
Hayır, Belçika kızartmaları.
Fransız kızartmaları.
Belçika kızartma.
Kes sesini aptal. Nom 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 nom. Adamım, bunlar çok lezzetliymiş. Tabii ki onlar Fransız. Ne? Bence bunlar Belçika'da üretildi dostum. Dur bir dakika. Ne?
Çok yaşa Katalonya. Çok yaşa Katalonya.
Hey efendim, ne demek istediniz?
İspanya'nın yanında olmak istemiyorum. Ben özgürüm. Çok yaşa Katalonya. Çok yaşa Katalonya.
Oh evet. Katalonya iyi. Efendim, Katalonya'ya ne oldu? O iyi. O hemen burada, merak etmeyin. Bakın burada.
Ben iyiyim. İspanya'nın yanında olmak istiyorum. Onu çok seviyorum. Bana bir şey olduğunu zannetmeyin efendim. Hep iyiydim.
Yalnız efendim, bu sahte, bunu biliyorsunuz değil mi? Çocuklar, yakalayın bunu. Çok şey biliyor. Hayır hayır hayır. Yapma. Aa! Hey, hareket etmiyor galiba. Tamam, işimizi yaptık. Haydi biz gidelim.
Ne?
Toprak ver.
Hayır Almanya, hayır.
Toprak ver.
Neden Almanya? Neden?
Hey, biraz patates alabilir miyim?
Bu sefer olmaz.